Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine şöyle bir gül güzellerimi göstereceğim sizlere. Daha sonrasında da şuradaki köksüzlerimi camın önünden buraya aldım ki göstermek için. Onları göstereceğim arkadaşlar. Onlar biraz tembellik ediyorlar. Onları bir uyandıralım diye bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım göreceğiz, bakalım olacak mı? Arkadaşlar şu tomurcuklarımı gösteriyorum. Bakın bayağı büyüdü benim güzellerim. Çok iyi durumdalar. Şu fıstığın rengini halen bir merakla bekliyorum. Yüzü böyle tırtıklı tırtıklı duruyor ya, beni bir korkutmuyor değil. Tomurcuklar kururken genelde böyle tırtık tırtık olurlar ama bakalım deseninden galiba. Ama bu böyle bayağı bir kara kız gibi ama içinden ne çıkacak hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz sürpriz yumurta. Arkadaşlar böyle şu güzelliğim tabii ki de tek başına kendini göstermeye devam ediyor. Şimdi bunları nemlendirmek için arkadaşlar suyumu, spreyimi hazırladım. Şöyle ince püskürtüyor diye ben böyle şişem vardı, hatırlarsınız belki diğer videolarımdan. Barış çiçeği yapraklarına nemlendirilmeyi çok seviyorlar. Onlara sprey yapıyorum böyle arada ama her zaman değil arkadaşlar. Şimdi böyle göstermek istedim. Antoryum yapraklarından nemlendirilmeyi çok seviyor arkadaşlar. Bu arada onları da oraya tekrar aldım. Bir ara gene almıştım sanırsam, çok hatırlamıyorum ama. Bir de çok suladım diye bir gözümü korkuttu. Bakalım o da orada nazlı nazlı duruyor bakalım. Şurada tek yaprağını büyütecek inşallah. O tazeliğini koruyor. Şurada da şu arkadaşlarım beyaz bir antoryum bulup ekmiştim. Hatırlayanlar, bilenler vardır mutlaka aranızda. Şimdi bunları şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Nemlendiriyorum arkadaşlar. Şöyle tomurcuklara dikkat ediyoruz. Aralara fazla su gelmeyecek şekilde. Böyle arkadaşlar tomurcukların gelişimine çok faydası olduğunu düşünüyorum. Sanki yani bu sprey yaptığımdan beri tomurcuklar daha bir büyüyormuş gibi arkadaşlar. Dışından da alıyor nemini ya, hani nemi de sever derler zaten her zaman orkideler içinde. Nemli yağmurlu ormanların bitkisi olduğu için her zaman yapmıyoruz ama bunu yapmak gerekiyormuş. Şöyle arkadaşlar bakın, barış çiçeği çok sever. Nasıl mutlu mutlu oluyor böyle nemlendirilince de. İşte küçük kızçem de artık kime gidecek bilmiyorum. Böyle arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Şuradakilerin de yapraklarına böyle nemlendirilme işlemini yapalım. Çok ince püskürttüğü için hiç korkmuyorum arkadaşlar. Hani bir şey olur mu, mantar olur mu diye. Hani böyle deterjan kutuları gibi yoğun sprey yapsa dediğiniz doğrudur. Yani korkabilirim. Hani yaprak aralarına birikir de şöyle iri tomurcuklar mantar olur diye korkutabilir ama şimdilik öyle bir sıkıntımız yok. Arkadaşlarım yeter bu kadarlık. Hani tomurcuklar şöyle gösterirsem üstlerinde yeterince su damlacıkları falan var. Bakın şurada daldakileri görüyoruz. Tomurcukta da aynı şekilde var. Şöyle tekrar tekrar azıcık da yapayım. Tamam. Bu kadarlık yeterli arkadaşlar. Ay şuradaki küçüğümü de unutuyorum ya.
Bakın şöyle tek tomurcuk suyu da geliyor. Bakalım ne olur bilmiyorum. Şurada da bir dalım var. Şöyle bunları da şöyle bir nemlendiriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu beyaz saksıdakini göstermek istiyorum. Maşallah çok güzel. Yazımı hissediyor artık verdiğim besinlerden mi bilmiyorum. Nihayet böyle yeniden güzel güzel aramıza dönmeye karar verdi. Bakın şuradaki, şöyle ışıkta göstereyim. Neredeydi onlar? Şurada. Şu köklerimiz de iyice büyüyor. Arkadaşlar bu arada şu yaprak arasında bir şey vardı. Kök mü dal mı çözemedim. İnşallah dalını da gösterir ya. Çok merak ediyordum ben bu güzelliği. Oradakini ilerleyen zamanlarda göstereceğim inşallah. Ama kök mü dal mı bilmiyorum. Orada bir şey var. Bakalım bakalım ne olacak. Yaprağın bu arada şöyle dışından bakıyorum. Şöyle gösterirsem. Yaprağın dışından bakıyorum. Hiçbir şey yok. Bakalım çıkarsa şuradan yukarıya doğru uzayacak sanırsam. Yaprağın arasındaki ne her ne ise. Göreceğiz bakalım arkadaşlar ileride ne olacak. Biliyorsunuz günlük hallerini, güncel hallerini, günlük demeyeyim de güncel hallerini çekip çekip atıyorum sizlere. Neler olacak hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şuratörden bugün seni çok ayıp etti vallahi. Şu güzellikle dal vermedi, yan dal falan da vermediği için çok kızıyorum ona ama ne yapalım bilmiyorum. Ha, Kraliçe Leodora da öyle. Onu da bakalım cezalandırmak için kenara koyduk. Son videomda bahsetmiştim arkadaşlar, bilenler bilir. Şimdi arkadaşlar şunları göstereceğim sizlere. Şöyle. Ya bir sene olacak neredeyse. Bir sene olacak. Bu kadar mı nazlı olunur? Şurada küçük bir yaprak belirtisi vardı arkadaşlar. Bu çok çekti ya. Su kültürün, ters su kültüründen şu yaprakları zaten o zamanlardan bu yana böyle. Ters su kültüründen düz su kültürünü aldık. Ondan sonra Hindistan cevizi torfunu aldık derken bana mısın demedi. Bir tane kök verseydi ne olduğunu anlasaydı yani ölecek miydi, kalacak mıydı? Ne öldü ne dirildi arkadaşlar. Neredeyse bir sene olacak bilmiyorum. Şu da çok sıkıntılı bir şekilde böyle devam ediyor. Şu üstündeki kökler falan bu arada suyu da azalmış. Bu susuz mu kalmış? Aslında çok da susuz kalmamış. Köklerin şuraları sudaymış. Bilmiyorum arkadaşlarım, eğer faydasını görebilirsem benim internette de bundan çok bahsediliyor. Bir tane besin hazırlayıp vereceğim bunlara. Bakalım neler olacak. Şu da öyle. Şurada bir tane daha aktif kökü vardı. Şöyle yan tarafa doğru. O geri gitmiş ama neden bilmiyorum ama şu an için şu kök canlılığını sürdürüyor. Ve içinde de bir yaprak geliyor arkadaşlar bakın. Çok yavaş işte arkadaşlar. Bunları bir uyandırabilmek için şöyle bir besin hazırlayacağım. Tasım tavam tabi buraya hazırladım. Arkadaşlar neyi var burada? Şunu göstereyim.
Bu bizim bahçe sarımsağımız arkadaşlar. Biraz küçük olduğu için 4-5 tane böyle kabuklu bir şekilde kestim kestim attım. Dün akşamdan beri de burada, rengi de baya bir sarı gibi görünüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz yoğun olur mu diye gözüm korkmuyor değil. Ama sarımsaktan bir şey olmuyor diyenler de var. Yani biraz kokusu fazla oluyormuş sanırsam arkadaşlar. Bir deneyeceğim bakalım neler olacak. Bunu benim arkadaş da denemişti. Tabii bizim yaşadığımız şehirde değil de internet üzerinden arkadaş olmuştum. Ah, kabuk da gitti ama neyse bakalım halledeceğiz arkadaşlarım. Şöyle 1,5 litreye tamamladım. Bakın yeterince de yoğun oldu. Zaten şurası da kalıyorsa kalsın. Belki şöyle yapıyorum. Belki başka suyla tamamlayıp aslında 2 tane orkidem var. Köksüz. Onlara vereceğim arkadaşlar. Hep beraber bakalım ne yapacağım ben de bilmiyorum. Burada ne deniyorsam arkadaşlar canlı canlı sizinle böyle paylaşarak. Bakın. Buna aldım ama bu ara burası şahane sarımsak kokuyor. Çok da koymak istemiyorum. Orada suyum da arttı. Şöyle arkadaşlarım bunları biraz şöyle şunu şuradan alacak olursam şahane olur. Heh. Arkadaşlarım şöyle kökünden, yaprağından birazcık şöyle besin aldırmak istiyorum. Bir süre kalsınlar istiyorum. Şöyle hem yıkıyor gibi de olabilir aslında böyle. Sonrasında yaprak arasındaki suyları alırım ben. Birazcık hani bilmiyorum. Nasıl alacak? Kök de yok. O besini nasıl alacak bilmiyorum ama bu kızçeleri arkadaşlarım şöyle uyandırabilirsem ne ala. Bakın yaprak arasında falan da suyumuz var tabii ki de. Onları almak gerekiyor. Nasıl alacağım ben de bilmiyorum. Babam der de ya hero ya merro diye arkadaşlar. Bakacağız bakalım hani bunları ne yapabilirim? Nasıl canlandırabilirim? Özellikle şu Manhattan orkidem. Manhattan. Manhattan <laughs> diyorum ben. Söylemiştim arkadaşlar. Bunu da böyle bilmiyorum ben uzun zamandır deniyorum ya. Gerçekten ne öldü ne dirildi. Umudum olmazsa sıkıntı yok. Bir umut da olduğu için şurada küçük bir yaprak belirtisi ve şu gövde için arkadaşlar direniyoruz bakalım. Son umut da bitene kadar ben böyle biraz çektiriyorum onlara. <laughs> Doğruya doğru yani. Şöyle arkadaşlar bakacağız bakalım. Biraz vitamin aldıralım. Bunlar burada böyle bir yarım saat kadar bekleteceğim arkadaşlar. Daha sonrasında yaprak aralarındaki o suları tamamen arındırarak aynen temiz suyla şu suyunu da değiştiririm. Büyük ihtimalle bakın. Biraz da şöyle bakılırsa sararmış falan. Bunu da değiştirip yine aynı su kültürüne devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bilmiyorum. Sonuçlar hep beraber görelim istiyorum arkadaşlarım.
Bakalım beklesinler. Şimdi arkadaşlar şu köksüzümü biliyorsunuz. Bayağı da susamış durumdalar. Yalnız o suyu ben biraz daha açmak istiyorum. Yani çok fazla sarımsak kokutacak sanki buraları. Bir de bu orkidem arkadaşlar kök yeşillenmesi diye bir olay vardır. Birçoğumuzun başına da gelmiştir. Ne ölüp ne dirilen böyle kökler vardır. Yeşil yeşil kalmıştır. Hani canlanmıyordur, aktifleşmiyordur arkadaşlar. Bu orkidem de onlardan birine yakalandı diyeyim. Hastalık gibi düşünürsek. Şöyle sağlam kalan birkaç kökünü de artık çürüttü, kuruttu. Toprakları da yeterince kurudu. Ben bunlara şimdi bu ikiliye özellikle o şeyden vermek istiyorum. Sarımsaklı suyumdan arkadaşlar yaz geliyorken bir deneyelim bakalım neler olacak. Kötü olacağını düşünmüyorum. Zaten köksüz oldukları için. Aktif kökleri olsa da onları hani kötülendirse hani anlayacağım kötü olduğunu diye de. Şu an kök de olmadığı için elimizden gelenleri yapalım bakalım neler olacak. Şimdi şöyle ben bu suyuma bakıyorum. Birazcık daha açıp musluktan üzerine su koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ben bundan birazcık da lavabomu hemen döktüm. Şu kadar falan kaldı üstünde. İçinde sarımsaklı suyundan. Şu kadarcık da musluktan temiz su ekledim. Öyle getirdim arkadaşlar. Şimdi bunları şuradaki şu üçlüye vereyim diyorum hatta. Şöyle arkadaşlar. Bunlara vereceğim. Toprakları da çeksin bakalım. Neler olacak hep beraber görelim arkadaşlar. Yaz geliyorken şöyle baharda hissediyorken yavaş yavaş. Biliyorsunuz cemreler de artık düştü. Bence bu orkideler artık hissediyor ki yavaş yavaş canlanmalara başlıyorlar arkadaşlar. Bunlar da böyle bir köksüzlük var. Ama ben şunu göstereyim. Köksüzlük derken şunun o tek aktifleşen kökü halen çok güzel arkadaşlar. Bakın. Bayağı uzadı, o da kendini belli etti. Ama işte o kadar yoğun kök çürümesi var ki orkidem kendine gelemiyor bir türlü. Şuralardan aktifleşseydi kökleri. Hani güzel olacaktı diye düşünüyorum. Üstündeki şu dallar, o boğumlar öyle dolu dolu duruyor ki kesin canlandığında ileride kesin yavru verir diye düşünüyorum. Bu beyaz pal orkidelerde de yavru çok fazla görünüyor arkadaşlar. Biraz dayanıklı bir orkide olduklarından diye düşünüyorum. Hani ben bir şey yapmasam bile, kek macunu falan uygulamasam bile kendisi verebilir gibi. Böyle biraz da fazla fazla veriyorum. Altta da kalsın bakalım neler olacak. Şöyle alt taban göstereyim arkadaşlar. Dışında gelenleri tabii ki de silip alacağım. Burada da bayağı bir var. O nasıl oldu onu pek göremedim. İçindeki suyu da üstünden ne kadar verdiğimde göremedim ama arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bu üç orkideye böyle sarımsaklı su, sarımsak kürünü denedim diyelim. Sarımsaklı su demeyeyim de kür diyelim. <laughs> Ev besinlerinden sarımsaklı kür verdim arkadaşlarım. Bakalım bunlara neler olacağını bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Eğer köklerinde falan aktiflik olur, güzel olursa ne ala.
Şöyle kabımı da alayım hatta. Şuradakiler de böyle yine sarımsak küründe bekliyorlar. Bunlar burada böyle yarım saat gibi beklesinler. Ondan sonrasında yine tekrar temiz suya alacağım. Böyle arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir deneyelim bakalım. Hep beraber bir görelim neler olacağını, deneyimleyelim. Hepimize de tecrübe olur. Umarım güzel sonuçlar alabildiğimde de sizlere de söylerim arkadaşlar. Ben böyle böyle yaptım, güzel oldu, siz de yapın diye. <laughs> Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni de bırakırsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Çiçekli günler.